Ben B'ye setup'ı yerleştireyim isterseniz. Bir kişi benimle kalsa yeter.
Okey, ben A'ya gideyim.
Tamam, ben de A'yı kapatayım.
Neon kanks benimle kalsan yeter. Setup'ı buraya kuracağım ben. Buraya sokmayız.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Hemen kapama, hemen.
Tarek başlangıcında.
Geri oyna kanka.
B arkası vardı ama.
Şu an temiz gibi. Bakacağım arkaya. Gelmiş jet.
Arkası iki kişi.
Tam her yeri açık ya.
A'ya koşuyorlar.
Önümde de var kanka.
Dolduruyorum.
A'ya kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bot dönüyor.
Biri öldü. Burası. İyileştiriyorum.
Neon low. Bir canı var.
Ben bir fake atayım mı?
Sen koru kanka.
Silindi. A'da düşman görüldü.
Çözersin.
Yok yok.
Bir düşman kaldı.
Çok saçma oynadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir takdiri hak ettik.
Bir takdiri hak ettik değil mi?
Helal.
Adamsın. <laughs>
Forcelayalım mı, ne yapalım?
Forcelayabiliriz ya bence. Yarım çekin forcelayalım. Tam çekmeyin de paranız çok gitmesin. B neredeydi? B, B, B.
Yok ben değil.
Şu bak şuradan düz gidiyorsun hacı abi.
Diğerlerini bilmiyorum.
Gördüm gördüm, haritaya baktım kanka da.
Şoke olacaklar.
Çocuk da şaşırdı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Şu alarm botunu şu arkaya koyayım ya.
Alarm botu çıktı. Gözcü yerleştiriliyor. Alın size.
Burada bir var.
Tamam.
Davut arkam var galiba.
Alın size.
Abi şey var. Alarm botu
iki var.
O nereye gitti lan öyle?
İki var burada. Geldi girdiler A'ya. 96 reis.
Bot dönüyor.
Dolduruyorum.
Kuruyor A'ya.
Dönüyor galiba ya.
Spike yerleştirildi.
İş tamam. Hızlı hızlı. Hadi hadi
Hızlı hızlı oynayın.
Biri yukarı yapışmış olabilir. Merdivenlerin oradaki şey var ya.
Yukarıda, yukarıda.
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Öbürü de garajın içinde.
Ben de o.
Tamam tamam.
Helal.
Holy shit. PUBG'nin bana kazandırdığı tek şey ne oldu biliyor musun abi? Sensimi biraz daha yüksek kullanmaya başladım.
Yani işte Steam'i oynasan daha zevk alırdın aslında.
Abi Steam'i oynadım. Hantal oyun oynayamıyorum. Ben çok loot yapması falan çok hantal oyun.
Şey gelir, ön gelir.
Hadi hadi hadi. Dikkat. Yerleştiriliyor.
Dolduruyorum.
Aa garaj.
B'de var.
Ben kaçar.
Ali çık, Ali çık, Ali çık, Ali çık, Ali çık. Ali çık.
Aldım birini.
Reyna vurdu ya.
Ali var ya oradan şeyleri patlatamadım.
Canı
Turret'ları patlatamadım biliyor musun? Seni öldüreceğim diye.
Botu geri çekiyorum.
Bunlar direkt A oynayacaklar. Benim adım Davut'sa bunlar A'ya gelir.
Ağzıma atsaydın.
<laughs> Spike düştü. Adım demek ki Davut değilmiş. <laughs>
Hola amigo, doğru söyledin kanks.
Burada.
Yapacak bir şey yok.
Adamsın.
Low.
Ah be.
Al sen bununla uğraş.
Son 10 saniye.
Taret'in ateş ettiği yere bak. Neon kanka buraya çok yanaşma da turret'ları sana patlatmayın.
Evet sıkıntı yok. Ben sana bir oradan bir delmeye çalışacağım ya.
Okey kanks.
Sarmal bomba yolda. Kestirmeden. Sarmal bomba yolda.
Av başladı.
Gözcü yerleştiriliyor.
A mı adamlar?
Aa.
Fişi çekildi.
Ulan 4 kişi orada bekliyorlarmış.
Parma.
Ben B'ye bakacağım.
Orba aldılar. Dönüyorlar. Yo dönmüyorlar. Buradalar hala.
Tamam orayı koruyun.
Orada arkasındaydı ama.
Geliyorlar.
Rotate ihtimaline karşı da tek duruyorum ya ben.
Orba alıyor.
Okey.
Nerede? B'den?
Burada burada.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
O da burada.
Helal be.
Helal.
Eren abi yakıyorsun ortalığı.
Yani. Adamlar basit ya.
Alarm botu çıktı.
Abi şımartma bizi şimdi.
Sarmal bomba yolda.
Ali yapıyor bu sporu değil mi abi?
Sarmal bomba yolda.
Ali biliyor işi ya.
Yok abi ya. Her seferinde
Ali var ya. Sessiz ve derinden yani.
İki vurdum. Çok sessiz.
Gözcü yerleştiriliyor.
Düşmanlar saldıran başlangıcında. Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Kuvvet işareti burada.
O adamlar bir iyi oynayacak.
Kendi baselerinde var.
Bekleyin biraz.
Spike B'de düştü.
Kijo'ya dikkat et.
Sıkıntı yok.
Hadi be.
Fişi çekildi.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Sağımda adam büyük ihtimalle.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Kuruyor.
Site.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son
Au. Yukarı çıktı, köşede duracak ha. Başka ihtimal yok.
Tek tabanca.
Hani şuradan bunlara bir açılmamız yok mu ya?
Kanka yok ya, biliyorum da.
Gel abi.
Bu el biraz şanssızlığıma geldi.
Çekilin yolumdan.
Spike A'da düştü.
Dönüyorum.
Bir düşman kaldı.
Oo. Çok süper.
Ne yaptın Ali?
Kontrol.
Ah kızdım ama.
Ah kızdım ama.
Allah Allah Allah.
Oğlum ne oldu lan, dön.
Nasıl öldüm ben ya?
Av arkadan şey geldi.
Onun ultisi çok manyak bir şey ya.
Geliyor. Kaçın bence.
Neon ultisiyle girdi ya. Abi çok gıcık o hero ya.
Ayakta kalan son
Bu ne be?
Kimse de demedi ki
3 kill aldım.
Abi ben de görmedim bir anda.
Bir ihtimal vereyim.
Spike yerleştirildi.
Biz de bilmiyoruz ki abi, bir orada bir burada çok hızlı.
Hızlı hızlı. Bu üç. Dikkat.
Keşke atmasaydım ya.
Olsun olsun.
Olsun, eline sağlık ha.
Gel abi açılalım.
Okay, let's go.
Kuvvet işareti kurdum.
Tarek gitti.
Aa burada.
Affedersin.
Yemin ederim vuramıyordum var ya. <laughs> Lan.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda.
Spike yerleştirildi.
Solunda, solunda, solunda.
Bir düşman kaldı.
Ne saçma bir ulti bu ya. Evet.
44 yedi adam.
Aşağıda.
Alarm botu kuruluyor.
Kurtar.
Yok.
Kurtar sopa.
Tamam bu duvarı bilmiyorum.
Abi yine açılalım.
Açılalım tabii Ali.
Kuvvet işareti burada.
Oh. <laughs> Abi direkt önünde kanka direkt hepsi. Ne o?
Görmedim.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Burada da.
Solda bir tane daha var.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Çocuk.
Sadece bir kopya.
Yine mi açılalım?
Olur olur kanka.
Ne?
Kuvvet işareti kurdum.
Abi trade'imi al.
Lan öl.
Senin için.
Neon yardım et ona.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bence o adam arka gelecek ya.
Ha.
Kuvvet işareti kurdum. Dibine.
Bu kadar basit.
Yine hep birlikte bir yerden rushlayacağız üzerlerine.
Yavaş yavaş açılıyorum yani.
A'dan rushlayalım.
Ama okey.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Hadi altınıza C atacağım. Bak.
Aa.
Elinize sağlık.
Kazandı.
Sen de eline sağlık kardeşim. Ben de emekli oldum.